Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, hedefler belirlendi. Türkiye operasyona başlıyor. Değerli izleyenler, harekete geçiliyor. Stratejik noktalar belirlendi. Kara harekatında ilk hedef belli oldu. Terörü kaynağında kurutma stratejisi kapsamında gerçekleştirdiği nefes kesen operasyonlarla terör örgütü PKK, YPG, PYD'nin inlerini başlarına yıkan Türkiye yeni bir mücadele safhasına geçiyor. Terör örgütünün finansman kaynaklarını kontrol altına alınarak sömürdükleri petrol tesisleri ve rafineler kullanılamaz hale getirilecek. Kara propaganda aracı olarak kullandıkları internet altyapıları çökertilecek. Diğer iletişim kanalları yok edilecek. Elektrik altyapısında terör kamplarına ulaşan hatlar kesilecek. Mehmetçik'ten kaçmak umuduyla inşa ettikleri tünellerin malzemesinin üretildiği beton fabrikaları imha edilecek. Bu yolla terör örgütünün uyuşturucu, insan ticareti ve kara para aklama gibi illegal işlerini yürütmesine neşter atılacak. Türkiye etkili hava ve füze operasyonlarıyla terör örgütünün kabusu oluyor. İHA ve SİHA'ların elde ettiği görüntüler sahadaki alan ve adam istihbaratı ve teknik istihbarat sayesinde nokta operasyonlarla terör örgütünün sözde yönetici kadrosundaki isimleri etkisiz hale getirilmeye devam edilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye sahasına gerçekleştirmeyi planladığı kara operasyonundaysa ilk hedefin Şubat 2016'da teröristler tarafından işgal edilen ve stratejik konumuyla öne çıkan Tel Rıfat olabileceği değerlendiriliyor. Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı harekat bölgelerinin güvenliği için büyük önem taşıyan Tel Rıfat, Türkiye sınırına 18 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Batıdan gelen çatlak seslere rağmen güney sınırını 30 kilometre derinliğinde terörden temizlemekte kararlı olan Türkiye, terörle mücadeledeki önümüzdeki yıllarda önemli adımlar atacak.